CF'de hiç tower kestiniz mi acaba? Biz deniyoruz bakalım. <laughs> Kesebilir miyiz onu da bilmiyorum ama
Said that I care, asked do you mean
kesen de görmedim, ben de kesmemiştim. Bir şey olacağını da sanmıyorum gerçi ama bir keselim bakalım.
Since we've been I'm putting off what's coming. Another night staring at the ceiling. Oh, you deserve to be loved, to be the one they're always thinking of.
Evet, Proton Tower düşüyor. Sizce neler olacak? Bir şey verecek mi? Haydi görelim. Bari belki bir XP falan verir. Hiçbir şey... <laughs> Evet, kaybolmadı ama herhangi bir kutu falan da bir şey de vermedi. Kötüymüş. En azından bir şeyler koyun ya şuna. Güzel bir XP verse bile olur. Hani içeride böyle boş boş beklemektense bu şekilde olabilir.